Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte mavi renkli ipimden arkadaşlar şişime atmış olduğum on beş ilmek ile örgüye şişle yeni başlayanlar için e, tekli pirinç örgü modeli, yani bir diğer adıyla tohum örgü modeli ya da çok çeşitli şekillerde adlandırılabilir. Kolay bir e, en çok nostaljik örgülerden diyebilirim. E, en çok tercih edilen örgülerden birini sizlere yapacağız. Önü ve arkası tamamıyla hangi ilmek ile başladıysanız onunla örülen e, bir örgü tekniği arkadaşlar. Şu anda e, videonun üzerinde de yazıyla gösteriyorum size. Örneğin e, bir ilmek haroşa ters örgü modeliyle başladık. İkinci sırayı düz örgü modeliyle örüyoruz. E, tekrardan bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz şeklinde bu sırayı bitiriyoruz arkadaşlar. Ee, ilk sıranın sonunda geldiğimizde sıranın başında e, şöyle diyeyim, ters ilmekle başladık. Yani haroşa örgü modeliyle başladık ve ters örgüyle bitiriyoruz. Bu yüzden şişimize çift değil de tekli sayılarla ilmek atarak yapıyoruz bu örneğimizi. Evet, böyle arkadaşlar tek tek sıra sonuna kadar gidiyoruz. Özellikle e, atkı modellerinde, bere, yelek modellerinde, battaniye modellerinde sıkça örülmeyi tercih edilen en kolay örgü tekniğine, şiş örgü tekniğine başlangıç örgü modellerinden birisidir. Ben de sizlere bunları göstermek istedim. İki sıradan oluşuyor dediğim gibi, bir bu sıra, bir de döndüğümüzdeki ikinci sıra, üçüncü ve dördüncü sıralar ya da daha sonraki sıralar hep aynı işlemle örülüyor. Bakın şimdi sıranın sonuna geldik. Tersle başlamıştık. Yine ters örgüyle bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın ikinci sıraya döndüğümüzde e, görülen ilk ilmek e, düz örgü görülüyor. Ama örneğin ortaya çıkabilmesi adına yanındaki ilmek bakın dişli haroşa örneği arkadan bakınca bakın tam tersi olarak düz, düz örgü olarak örmemiz gerekirken ilmeği ters örgü şeklinde alıyoruz. Yani haroşa örneği örüyoruz ki bu örgü modeli ortaya çıksın. Yani önü ve arkası aynı ilmek sayısıyla başlayıp aynı ilmekle örülen, bakın ters haroşa örgüyü düz örgü örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tamamlıyoruz. Kolay arkadaşlar. Hiç şaşırmazsınız. Yani neyle başlanır neyle biter diye. Tersle başlıyorsunuz, tersle bitiriyorsunuz. Düzle başlarsınız, düzle bitiriyorsunuz. Önü ve arkası aynı örülen. Evet, bu şekilde. Çok kolay.
Tek tek ilmekleri tamamlıyorsunuz. Evet, bakın. Düz örgü. Bakın yine ters örgü. Bundan sonraki işlemlerle yine aynı sırayla takip ederek öreceğiniz. Evet, birinci ve ikinci sıranın tekrarını yapıyorsunuz ve ortaya böyle bir görüntü ortaya çıkıyor arkadaşlar. Tohum tohum, böyle dişli dişli, pıtırcık pıtırcık, artık ne derseniz, dışarıya çıkıntılı bir sivilce gibi. Yani arkadaşlar tercih sizin. Benden, ben gösterdim. Umarım sevmişsinizdir. Örgüye yeni başladıysanız bundan sonraki örgü videolarımda tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.